Ne oldu yine sana?
Sence biz bir ilişkiye başlamak için acele mi ettik?
Bence geç bile kaldık. Ne olduğunu anlatacak mısın?
Şengül abla yanıma geldi. Konuştu benimle.
Neyle ilgili?
Bir ilişkimiz olup olmadığını sordu.
Şengül abla mı sordu bunu? Anlamadım. Yani ne alaka? Ona ne ki?
Öyle deme Burak. O beni düşünüyor. Hakkımda bir dedikodu çıksın istemiyor, o kadar.
Milletin ağzı torba değil ki Yasemin. Biz ne yaparsak yapalım konuşacaklar zaten.
Farkındayım. Zaten herkes bize bakıyor gibi geliyor bana. Sanki herkes bizi izliyormuş gibi. Ve Burak, ben Şengül ablanın gözünün içine baka baka yalan söyledim. Onun için bu ilişkiyi açığa verecek hiçbir şey yapmamamız lazım. Olur mu?
Tamam.
Evet.
Tamam, asma yüzünü. Gizlemek istiyorsan gizleriz. Ama bak eğer bir gün yakalanırsak o zaman hiç umurumda olmaz. Tam Mars'tan bile duyarlar bak seni sevdiğimi, haberin olsun. Baktık çok üstümüze gidiyorlar. Birimiz başka bir hastaneye gideriz, olur biter.
Hayır, ben gidemem bu hastaneden.
Niye?
Niye? Çünkü burası evime çok yakın. Çalışma şartları da iyi, mesai arkadaşlarımı da seviyorum. Hem öyle kolay değil bir iş bulmak.
<laughs> Ne yapalım canım? O zaman da ben giderim başka bir hastaneye, öyle çözeriz.
Hayır Burak, sen de gitme. Ya ilişkiyi açığa verecek bir şey yapmayalım, bu bana yeter.
Tamam ya. Tamam, kimsenin bir yere gittiği yok. Şaka yaptım sadece. Yani yüzünü güldürmek için.
Şakası bile kötü Burak.
Şakamdan anlamadığın için de çok gücendim, haberin olsun. Senin olmadığın yerde benim ne işim var ya? Hem merak etme. İlişkimizi gizleyeceğiz. Gizlemek için elimizden geleni yapacağız. Ben gerekirse seni sevdiğimi kendimden bile saklarım.
Yani her şekilde beni güldürmeyi nasıl başarıyorsun?
Aa, söylemedim mi yoksa ben sana? Ben var ya bir dünyadaki en güçlü büyücülerden biriyim. En iyi yaptığım büyü ise güldürme büyüsü.
Öyle mi? Madem bu büyüyü en iyi şekilde yapıyorsun, daha önce çok pratik yapmış olman gerekiyor, değil mi Burak Hocam?
Yo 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 yo, yanlış anladınız siz beni Yasemin Hanım. Ben pratiklerimi sizin benim hayatıma girmenizi beklediğim süreç içerisinde yaptım. Yani hepsi size özel.
Hayatına gireceğimden bu kadar emindin yani.
Elbette. Büyücüyüz dedik ya. Sen hep böyle gül. Olur mu?
Senin yanındayken aksi mümkün değil zaten.
Başka bir ihtimal de olmadığına göre o zaman...
Yüzüm hep gülecek.
Aynen öyle.
Ben artık gideyim sayın büyücü. Acil beni bekler.
Acil demişken Meltem'in bugün izinli olduğunu duydum. Nasıl geçiyor onsuz günün?
Yani yokluğu o kadar belli oluyor ki. Çok zor. Yokluğu çok hissediliyor.
<laughs> Eminim öyledir.